Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte burçların gündem enerjileri ve güncel enerjilerini okuduğumuz e, serimizde sevgili kıymetli yay burcu, yay etkili arkadaşlar için yakın gelecek enerjilerine bakmak istiyorum. E, sizden ricam sadece odaklanmanız olacak. Sevgili yaylar, yükselen ay burcu yay olan arkadaşlar ya da bir yay niyetine tabii ki dinlemekteyseniz yine sizlere fayda sağlayan, katkı sunacak tarihli bir açılım yapmak istiyorum. Yaylar niyetine de dediğim gibi dinleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi olur ya da hani çevrenizde sevdiğiniz bir yay varsa. Şöyle başlayalım. Bakalım nasıl detaylar göreceğiz. Bu arada tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. İnşallah hepinize şifa, bolluk, bereket getirsin dedik. İmparatoriçeyi de bulduk. Şimdi şöyle e, sevgili yaylar, çok net bir mesajla başlıyoruz. Kolektifin birçoğunda yanlış yerlere yapılan yatırım, e, yanlış yapılan hamleler, yanlış yere verilen emek sonucu ya hayal kırıklığı almak üzere, hani böyle beklentilerinizi, istek ve arzularınızı alamadığınız bir sürece doğru geçiş yapmakta olduğunuzu görüyorum. Ya da burada e, diğer bir yandan baktığımız zaman da hani tam olarak onu almış, çoktan aslında o hayal kırıklığını yaptığınız yatırımın boşa çıkma döngüsünü acı bir şekilde, kötü bir şekilde kılıç onlusu ve kupa beşlisiyle tecrübe etmiş olabilirsiniz. Bu yüzden aslında sevgili yaylar, güncel ve yakın geçmiş, hatta genel geçmiş adına baktığımızda yanlış insanlara, yanlış durumlara yapılan yatırımların gerçekten negatiflik olması gereken dışı enerjileri sizlere taşıması gibi bir takım faktörlerin karşımıza çıktığını ifade etmek istiyorum. Özellikle burada e, tabii ki hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel net tarihli danışmanlık alabilirsiniz. Lakin burada kimileriniz e, bu yatırımı gerçekten hani bildiğimiz hepimizin maddi yatırım, satın alımlar, e, yatırımlar şeklinde e, finans anlamında yapmış ve bundan tam olarak beklediğini alamıyor. İşte satışını gerçekleştiremiyor, hisseleri düşük gidiyor, iş hayatında negatiflikler alıyor. Kimileriniz de gerçekten bir insana, bir duruma çok fazla kendisini kanalize etmiş, çok odaklanmış, kendinden bile vermiş ama hiçbir işe yaramadığı gibi aslında bu yatırım başkasına dair yapılan bu hareketlilikte faydadan çok zarar e, sağlamış gibi gözüküyor. Şimdi aslında bu dönemler sevgili yaylar için biraz daha net tarihler de paylaşacağım.
İmparatoriçe ve Aşıklar kartı ile birlikte yatırım kanallarını yanlış yapmanız akabinde aslında çoktan ders almış, bir şeyleri fark etmiş ve artık yatırımı kendinize ve size garanti şekilde kar sağlayacak yatırımlara odaklamanızı sağlayacak. Bu dönem kimileriniz diyecek ki ben yeni bir yabancı dil öğrenmeliyim, işte kendimi şu alanda geliştirmeliyim, ehliyet almalıyım, şu sınava girmeliyim. Kimileriniz diyecek ki ya ben kendimi işte spiritüel alanda geliştireceğim, bizler gibi yani. Ondan sonra işte kendime yatırım yapacağım. Kimileriniz farklı bir şey söyler. Kimileriniz de der ki ben şirketim var, işim gücüm var. Biraz daha şu sektöre, şu yöne doğru gideceğim. Artık hani birazcık daha farklı işlere, farklı e, yatırım fırsatlarına hani daha çok anlam yükleyeceğim ve değer vereceğim şeklinde bu tarz farklı farklı söylemlerde bulunabilirsiniz. Ama bir şekilde ne olursa olsun o farkındalıkla birlikte artık bundan sonra yapacağınız yatırımlar kendinize ve kendiniz için yapacağınız hamleler büyük oranda, büyük anlamda sizlere katkı ve destek sağlayacak diye düşünüyorum. O yüzden e, burada aslında baktığımızda sevgili yay burcu, yay etkili arkadaşlar birazcık daha acıların, sancıların, sıkıntıların geçtiği bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Şimdi burada tabii ki farklı konularda da sizleri gündem enerjileri açısından uyaracağım. E, tarihleri de takip edin lütfen. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Burada bu aralar e, daha çok garanti adımlar atmanız gerektiğini fark edeceksiniz. O yüzden insanlara çok güvenmeyip, risk almadan hamleler yapmayı tercih edeceksiniz. Bunun haricinde baktığımızda aldığınız darbeler olmuş olabilir. Darbe almadıysanız bu aralar darbelere karşı bakın sırtından bıçaklanmış yatıyor. Bu tarz durumlara karşı da dikkat edin. Bunun haricinde öyle bir bolluk bereket kendini, çünkü kendine yatırım yapmak, kendini geliştirmek, aşk, iş, kariyer, sağlık farklı farklı alanlarda e, çok güzel şeyler elde etmek demektir. Ve sizler bu kadar aslında kaliteli, bu kadar sağlam, sağlıklı bir dönem ve döngü içerisine geçerken çok fazla insanları da bundan haberdar etmeyin. Yine bu noktada da kartlar sizi uyarıyor. Ne derdinizi, ne kederinizi, ne keyfinizi, ne mutluluğunuzu çok fazla insanlara anlatmayın diyor. Evet, sırttan darbe almaya veya almış olduysanız bunları iyileştirmeye hazır olun. Gözleriniz açık olsun. İnsanlara çok bir şey anlatmayın. Tam yol ileri, risksiz ve önünüze bakarak ilerlerseniz bu bolluk bereket imparatoriçe ve tabii ki aşıklar kartı ile birlikte hayat kalitenizi artıracak. Kendinize yatırım yapmak, kendinizi değiştirmek aslında hayatın farklı farklı tüm alanlarında geçmişte telafi edebilirsiniz. Bakın geçmişten de dönüşler, pişmanlıklar görebilirsiniz. Telafi şansları olur. Gelecekte de çok güzel yeni fırsatlarda alma şansınız olur. Ama lütfen artık yatırımı doğru yere, yani kendinize yapın. Bunun da faydasını göreceksiniz. Şimdi bunun haricinde Kimi yay etkili arkadaşlarda da bu durum birazcık daha dışarıya vuracak. Bu aslında şu demektir. Sıkıntılarınızı kâra dönüştürdükçe kimilerinizin de fiziksel görünümünde bazı imajında değişiklikler olacak. E, tarzınız değişebilir, farklı şeyler yapabilirsiniz. Yine aslında bu da e, sizlerin eril veya dişil enerjisi açısından fayda getirecektir. Destekleyici potansiyeller sunacaktır, sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, Aşıklar kartı ve kılıç onlusu kartları. Şimdi bu iki kartın etkisi ve enerjisi aslında bize şundan bahseder. Sizin için e, sıkıntılı dönemler, cefa dönemleri bitti. Artık bunların ardından gelen sefa, mutluluk dönemleri var. Ama lütfen ümidinizi kaybetmeyin diyelim. Ee, bu aralar bir de sevgili yayları şu konuda uyarmak istiyorum. Ense, sırt, bel, boyun, e, yani vücudumuzun arka kısmı, kafa diyelim. Bu alanlarda çok baş ağrısı gibi böyle hani hafif tatlı ağrılarınız olabilir. Yine gündem enerjilerinde bunlara karşı da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Şu kart sizleri veriyor. Değnek yedilisi, Joker kartı, Değnek kraliçesi ve mahkeme kartı. Şimdi yaylar bu aralar e, fikirleriniz, istekleriniz e, ve talep ettiğiniz şeyler bazı insanlarla çatışabilir. Bazı insanlar buna ket vurabilir. Tam da aslında yukarıda dediğim noktaya geliyoruz. Bu aralar kendi bildiğinizi okumanız gerekiyor. Gerçekten kendi isteklerinizde, kendinize, kendinize kattığınız, verdiğiniz e, değere, öneme daha çok e, özen göstermeniz gerekiyor. Ve burada baktığım zaman kıymetli yay etkili arkadaşlar aslında çok önemli bir karttır. Değnek yedilisi kartı ile birlikte bu aralar insanlarla tartışma, müzakere, münakaşa enerjilerinden de kaçmanız şart diye düşünüyorum. Burada Joker kartı yeni başlangıçlardan bahseder. Eskilerden gelip yeniye dair yeni bir ben, yeni bir sen diyerek başlatıcı olabilecek insanlar, durumlar olabilir. Ama bunun haricinde yeni bir lokasyon, yeni bir yere taşınma, yeni bir ev, yeni bir ilişki, yeni bir iş, bu tarz yeni temalara da tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada aslında sevgili yay etkili arkadaşlar, e, baktığımız zaman size dair aslında sizinle alakalı olabilecek çok önemli bir durum. Hani bu sizin de dahil olduğunuz bir mücadele olabilir. Destek verdiğiniz ya da size destek veren, birlikte mücadele ettiğiniz bir insan olabilir. Karşınızda olan, mahkeme süreciniz olan, çatışma halinde olduğunuz bir insan olabilir. Lakin bu aralar birazcık daha mücadeleler, mücadelelerin artık sonuç getirmesi, bu tarz temalara da tanıklık edeceksiniz. Mahkeme süreci olsun, biriyle tartışma, zıtlık olsun. Hani iş yerinizde bir insan vardır, bir komşunuz vardır. Onunla zıtlaşmalar, ev içinde zıtlaşmalar, bunları da çözüm ve sonuç bulma ihtimali de yine bu dönem yayları bekliyor.
Şöyle artık biraz tarih almak istiyorum. Ay kartı, parası kartı, değnek beşlisi kartı ve para beşlisi. Şimdi yaylar bu aralar e, bazı insanların <laughs> davranışları ya da tavırları sizlerin gözüne batabilir. Yaylar umursamaz gözükür ama baktığımız zaman e, bu aralar şunu söyleyebilirsiniz. Yani bir hastaneye gidersiniz. Hastanede e, hani o bankoda görevli insan ters davranır. Trafikte birisi yanlış hamle yapar. Bir e, randevunuz, rezervasyonunuz bir şeyde problem çıkar. Yani bu aralar şunu diyor veya diyecek olabilirsiniz. Hep bir çatışma, hep bir uğraş, hep bir ekstra, hani hep bir problem. E, bunun sebebi nedir? Bu da aslında baktığımızda bu aralar tartışma çemberiniz çok geniş. İnsanlarla tartışabilir, kavga edebilirsiniz. Kırılabilir, kızabilir. E, kavga gürültüye de tanıklık edebilirsiniz. Bundan bahsedelim. Bunun haricinde yay etkili arkadaşlar. Aslında sizlere ilaç gibi gelecek bir para var. Ee, bu hani aylık düzeyde de hani maaş artışıdır, haneye gelen paradır, bu tarz bir şey olabilir. Ya da bir anda gelecek toplu para, ikisi de olabilir. Ama bu aralar gündeminizde bir para, hani böyle ilaç gibi gelecek bir e, parasal mevzu söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Burada e, aslında çok yakın çevrenizden birisi iyi niyetli olan ya da aciz, zor durumda olan bir kişiye karşı bir haksızlık yapıyor. Geçen böyle bir danışmanlık verdiğimizde e, danışanın e, kız kardeşi kayınvalidesine yanlış yapıyordu. Hastaydı sanıyorum. Ben hep örnek vermekten yanayım. Bu tarz bir duruma danışan tepki vermişti. O çıkmıştı. Sizde de bu aralar yakın çevrenizdeki insanların yaptığı yanlışları düzeltme, e, buna meyletme var. E, Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin üç Kasım iki bin yirmi beş tarihine kadar tüm bu süreci içselleştirme, yaşama, tecrübe etme durumu da sevgili yaylar için gündemde söz konusu olabilir demek istiyorum. Ve hemen şöyle farklı bir desteğe geçelim. Bakalım sevgili yaylar, yay etkili arkadaşlar, bu kartların etkisi ve mesajı ne yönde olacak? Birlikte inceleyelim. Evet, kararsızlık, karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiğin karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar. Hayatınızda diyorum ya, dengesizlik olabilir. Özellikle dışarıdan müdahale olunursa çok büyük kararsızlıklar, ikilemler yaşanabilir. Ama artık siz net olduğunuzda ve bir şeyler konusunda şunu yapacağım, şunu yapmayacağım, şöyle davranacağım, böyle davranacağım dediğiniz bir senaryoda güzel dönüşler alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hiçlik kartı belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Bu aralar birazcık böyle boşluk, belirsizlik, sessizlik bu tarz geçebilir ama çok hareketli bir sürece ilerliyorsunuz. Onun öncesindeki sessizlikten bahsedebiliriz. Yine kendinizi e, boş hissetme, boşlukta hissetme durumları da olabilir. Ne güzel bir imkan. Dediğim gibi kendinize yatırım yapın. Enerjinize sağlık. Tam da yukarıya paralel geldi. Hayal kırıklığı kartı, beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Hayalleriniz olmuş, hedefleriniz olmuş ama karşılığında maalesef e, negatiflik görmüşsünüz. Olması gereken dışı bir takım enerjileri tanıklık etmişsiniz. Ama bunun kalıcı olacağını asla düşünmüyorum. Onu zaten belirtmiş olalım. Hemen e, şöyle konuşma kartlarından alacağım. Bunları çok soranlar oluyor. Benim de en sevdiğim, belki de en sevdiğim destelerden biridir. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere net mesaj, cümle getirir. Özel açımlarda da hep kullanmaktan yanayım. Ya da sizlerden onlara mesajlar götüren kartlardır. Evrenden size, sizden evrene kartların enerjisi de çok yüksek. Yine mesaj taşıyan kartlar. Şöyle üç tane seçelim. Şu ikinci kartımız. Ve e, şu da üçüncü kartımız olsun. E, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. E, ama lütfen yorumlarda yazalım. Biri seçiyorum, ikiyi seçiyorum, hepsine niyet ediyorum gibi bu enerjileri totemleyecek, artıracaktır. Tabii ki ekstra totemlemek için de beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basabilirsiniz. Şimdiden şifa olsun hepinize diyelim. Odaklandıysak, seçimlerimizi yaptıysak, birinci kart niyetlerimizi de aldıysak bakalım ne diyecek. Seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın. Ee, bazı insanların aklında, kalbinde, kafasında yer etmiş. Ee, ne yaşanırsa yaşansın kalıcı bir konuma sahip olmuş olabilirsiniz. Ya da sizlerin içini kıpır kıpır eden bir takım insanlar, durumlar varlığını gösteriyor olabilir. İkinci kart, bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Çok basit istekleriniz var. Çok da temiz kalple yaklaşıyorsunuz. Sonuçlarını alacaksınız. Üçüncü kart, senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. İstenilen, arzulanan, imrenilen bir konuma doğru da geçiş yapacağınızı gösteren bir kart. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.